Merhabalar diyorum.
Merhabalar.
Şöyle söyleyeyim, çoktan beri sizi göremiyoruz trekking etkinliklerinde.
Evet.
Bugün Crazy ile Kıyıköy Kastur arasında yürüyoruz. Zannedersem bir de yanınızda yakışıklı mı yakışıklı partneriniz var.
Evet.
İsim alabilir miyim?
2 numaralı oğlum.
Batuhan'cığım, annenle beraber gelmişsin. Önce seni tebrik ediyorum. Sen şu an gençlerin önüne yol açıyorsun. Teşvik ediyorsun. Zorlandın mı peki bugün?
Fazla değil.
Zorlanmadım. Hocam sen zorlandın mı?
Hayır, biz <laughs> uzun süredir yürüyoruz. Evet.
Yok, çoktan beri görmedim sizi, yani belki bir antrenmansızlık olabilir diye düşünüyorum.
Evet ama zaman zaman yürüyorum. Zaten normalde de hayatta çok hareketli olduğum için ve araç kullanmıyorum.
Evet.
Her yere yürüyerek gidiyorum.
Çok güzel.
Ve bisiklet de kullandığım için ondan biraz kondisyonum var.
Evet. Yani ben her türlü zorlu parkura hazırım diyorsunuz.
Evet, ben zaten zoru seven biriyim.
Anlıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Savaşçı bir ruhum var. O yüzden <laughs> zorluklara
Elmas Hocam, güzel trekkingleriniz olsun.
teşekkür ederim.
Kolay gelsin, geçmiş olsun. Ne yapacaksın, çıkabilecek misin buradan? Vallahi işin çok zor. Bayağı zor işiniz yani.
Bura kamp yeri, yani kamp alanı varmış.
Vallahi biz trekking grubuyuz. Yani aşağıda sahil boyunda kampikler var. Yani kamp atılacak yerler var. Ama normalde yani bir su veya tuvalet falan söz konusu değil, onu söyleyeyim. Ama onun dışında var mı tam bilemiyorum. Hadi Allah yardımcınız olsun. Gençler kolay gelsin.
Sağ ol abi, teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Kurmaya mı çalışıyoruz?
Yok, şimdi bozduk.
Yok.
Bozdunuz.
Gidiyoruz. Aynen kısmetse.
Bitti kamp galiba.
Bitti abi.
Nereden geliyoruz buraya?
Çerkezköy Pınarçay. Tabii.
Çerkezköy'den geliyoruz.
Çerkezköy'de.
Kaç gün kaldık?
Bir gün kaldık, bir gece kaldık.
Bir gece. Memnunsunuz.
Memnunuz gayet.
Bireysel geldiniz galiba, grupla değil, değil mi?
Yok, bireysel geldik.
Peki hepinize güzel kamplar diliyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkürler size de.
Hoşça kalın.